Merhabalar. Bugün matematik öğretiminin önemli materyallerinden biri olan küptaş kasayı tanıtacağım sizlere. Elimizdeki materyal kısa kenar 15, uzun kenar 20 olmak üzere toplamda 300 kutucuktan oluşan bir materyal. Bu materyalde matematiksel işlemleri yapmaktayız. Bu matematiksel işlemler toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Bununla birlikte çok adımlı işlemler, kesirlerle işlemler gibi farklı matematiksel işlemler de yapılabilir. Şimdi sizlere kısaca küp taşı anlatacağım. Küp taşın 6 yüzeyi var. Her yüzeyinde de farklı braille semboller mevcut. Örneğin bir yüzünde düz bir çizgi var. Bu düz çizgi konumuna göre 4 temel matematiksel işlemden birine karşılık geliyor. Diğer yüzlerinde ise 1, 2, 4 ve 5 noktalarıyla oluşturulan rakamlar mevcut. Örneğin 1, 2, 4 ve 5 noktalarını kullanarak burada farklı rakamlar mevcut. 1 noktasıyla 1'i, 1 ve 2 noktalarıyla 2'yi, 1 ve 4 noktalarıyla 3'ü, 1, 4, 5 noktalarıyla 4'ü, 1 ve 5 noktalarıyla 5'i, 1, 2 ve 4 noktalarıyla 6'yı, 1, 2, 4, 5 noktalarıyla 7'yi, 1, 2, 5 noktalarıyla 8'i, 2 ve 4 noktalarıyla 9'u, son olarak da 2, 4, 5 noktalarıyla 0'ı kullanıyoruz. Matematiksel işlemlerde örneğin toplama işlemi Sol düz çizgi. Yani çizgimiz yüzeyde sol tarafta dik olarak toplama işlemine karşılık geliyor. Çevirdim. Üst tarafta düz bir çizgi olarak çıkarma. Çevirdim. Sağ tarafta düz bir çizgi olarak çarpma. Alt tarafta düz bir çizgi olarak bölme. Aynı zamanda bu çizgiyi kesir çizgisi olarak da kullanabiliyoruz. Bölük işareti olarak sağ altta tek nokta, yani nokta olarak 5'e karşılık geliyor bu arada. Eşittir için iki düz çizgi yan yana. İşlem çizgisi için ise 3 düz çizgiyi yan yana kullanıyoruz. Parantez açmada çizgimiz solda olacak şekilde iki tane küp taşı yan yana koyuyoruz. Parantez kapamada ise iki düz çizgi yan yana sağda olacak şekilde konumlandırılıyor. Son olarak köşeli parantez için ise iki tane küp taşı üst çizgi olarak açarken üst düz çizgi iki küp taş yan yana, kaparken de yine iki küp taş yan yana üst düz çizgi kullanılıyor.